iki bin on dokuzda bizim üzerimize herhangi bir oyun oynanmamış olsaydı biz yine büyük şehirde bu millete hizmet etmeye devam edecektik. Projelerimizi hayata geçirmeye devam edecektik ve bugün Mersin'de metro Mersin halkına hizmet ediyor olacaktı.
İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, Tarsus'ta medya mensuplarıyla bir araya geldi. on dört ve yirmi sekiz Mayıs genel seçimleri ve iki bin yirmi dört Mart ayında yapılacak olan yerel yönetimler seçimleriyle ilgili önemli konuların konuşulduğu toplantıya İYİ Parti il ve ilçe yöneticileri de katıldı. İYİ Partili yöneticiler iki bin yirmi dört yılında yerel seçimlere Mersin genelinde kendi adaylarıyla gireceklerinin mesajını verdi.
Biz bu seçimde halkımıza diyoruz ki AK Parti gelmesin diye C H P'ye mecbur değilsin. C H P gitsin diye M H P'ye de mahkum değilsin. Biz varız, İYİ Parti var, iyi seçenek var.
Tarsus İlçe Başkanı Burak Özdil'in değerlendirme konuşması yapmasının ardından konuşan İl Başkanı Mehmet Dutar, on dört ve yirmi sekiz Mayıs'ta yapılan milletvekili ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin eşit şartlarda geçmediğini belirtti ve yerel seçimlerde Mersin'e ve on üç ilçe belediyesine talip olduklarını vurguladı.
Memleket sevdalısı arkadaşlarımızla yola çıkıp Mersin'de on üç ilçesiyle beraber Mersin'de seçimleri alacağız. Bu iddiayla yola çıkıyoruz. Hepinizin buna inanıp yerel seçimler özelinde birbirinize kenetlenip yola çıkmamız lazım.
İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz'da yaptığı konuşmada önümüzdeki yerel seçimlerde Altılı Masa İttifakı'nın olmayacağını ve İYİ Parti olarak kendi adaylarıyla seçimlere gireceğini söyledi. Cumhuriyet tarihinin en önemli seçiminin yaşandığını söyleyen Kocamaz, ülke kanun hükmünde kararnamelerle yönetiliyor dedi.
Bu ucube sistemde devletin başında olan kişi akşam ne düşünüyorsa, gece rüyasında ne düşünüyorsa sabahleyin bunu kağıda geçiriyor, resmi gazetede yayınlanıyor ve kanun haline geliyor. Kanunlar çıkarılmıyor, ülke kanun hükmünde kararnamelerle yönetiliyor.
Milletvekili Kocamaz, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin o dönemde bu sisteme karşı olduğunu söylediğini hatırlattı.
Sayın Bahçeli ne diyordu? Daha önce bu sisteme karşıyım diyordu. Bu sistem Türkiye'yi bitirir diyordu. Ama nereden bir ilham geldi? Sayın Cumhurbaşkanı yasalara uymuyorsa gelin yasaları Cumhurbaşkanı'na uyduralım dedi ve koskoca ülkeyi bugün içinden çıkılmaz duruma getirdi.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e karşı altılı masada takınılan tutumun herkesi çileden çıkardığını söyleyen Kocamaz, Millet İttifakı'nın dağılmaması için beraber sonuna kadar yürüdük değerlendirmesini yaptı.
Sayın Genel Başkanımıza karşı O altılı masada takınılan tutum herkesi çileden çıkardı. Her gittiğimiz yerde vatandaş Kılıçdaroğlu'yla olmaz, Mansur Yavaş'ı yapın. Bazı bölgelerde de Ekrem İmamoğlu'nu yapın diyordu. Bu vatandaşın düşüncelerini söz verdiği şekilde getirdi. Toplama partiler sırf orada eşit oya sahip yapılarak bu sonuca gidilmesini sağladılar.
İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, yıllardır Tarsus'un il olmasıyla ilgili verdiği mücadeleyi de anlattı.
Ama söz veren herkes bu kenti kandırdı. O zaman Cumhurbaşkanı'na kadar gittik rahmetli Demirel'in oraya. Siz de söz verdiniz. Tarsus'un il olması lazım dedik. Şimdi yine gündeme getirildi. Seçim olacak. Yine temcit pilavı gibi milletin önüne kondu. İnşallah yapılır. Çok kolay olmayacağını düşünüyorum. Benim de sonuna kadar bu mücadelenin yanında olacağımı bilmesini istiyorum.
Mersin Büyükşehir'de beş, Tarsus Belediyesi'nde yirmi yıl belediye başkanlığı yapan İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, Büyükşehir ve Tarsus Belediyelerini hizmet yapmadıkları için eleştirdi.
Tarsus'un bütün büyük problemlerini biz çözdük. Bunu kimse inkar edemez. Zaten öyle bir mücadele vermeseydik bu halk da bizi yirmi sene burada görevde tutmazdı. Böyle bir ifadeyi kullandı mı kullanmadı mı bilmiyorum. Ama Burhanettin Kocamaz'ın bu kente verdiği hizmetleri hiç kimseyle tartışmam. Tarsus'un altını da üstünü de biz yaptık. Benim devraldığımda iki buçuk bulvar, on bir cadde var. Bu Tarsus'un içinde altmışa yakın köprü yaptık. Sokakların durumu ortada. O günü bilenler bilir. Onun için ben bu tür polemiklere girmem.
Kocamaz, kendi belediye başkanlığı döneminde yaptığı hizmetlerin bazılarının nefret ve kinle yıkıldığını, bazılarınınsa üstüne yatılarak adının silinmeye çalışıldığını söyledi.
Haluk Başkan, her zaman söylüyorum, Büyükşehir'de de söyledim, burada da söylüyorum. Bizim yaptıklarımızın zekatı bunları ihya eder. Ben orada da söyledim, bu vatandaşa da söyledim. Dedim ki ya sizden fazla bir şey istemiyorum. Bizim yaptıklarımızı koruyun yeter. Ya bu kent pislik içerisinde, her taraf rezil vaziyette.
Kocamaz'ın ismini yok etmek adına her türlü yolu denediler, halen de deniyorlar diyerek konuşmasına devam eden Milletvekili Burhanettin Kocamaz, Kocamaz'ı gönüllerden silemediler, silemezler, silemeyecekler dedi.
Ama kürsüye çıktın mı ver yansın Burhanettin Kocamaz'a saldırıyorsun. Belediyecilik ticarethane gibi yönetilmez. Dolayısıyla sözü daha fazla uzatmaya gerek yok. Burhanettin Kocamaz'la hiç kimse kendini kıyaslamasın.
Kocamaz'ı gönüllerden silemediler, silemezler, silemeyecekler dedi.